Selamlar, bugün sizlere kalpli motif anlatıyorum. İhtiyacımız olan malzemeler, istediğimiz renklerde iplerimiz, iplerimize uygun tığ ve makasımız. Hazırsak ve abone olduysak başlayalım. Motifimiz klasik kare motif gibi başlıyor. Sihirli halka yapıyorum hemen. Düğümledim halkamı. üç tane zincirim var. bir, iki, üç. Doluyorum. Halkama battım. İkili trabzan yapıyorum yanına. Doladım, bir daha yapıyorum. Görünüş olarak buradaki zincirle beraber üç tane trabzanım varmış gibi düşünüyorum. Hemen üç tane zincir yapıyorum. Halkama tekrar batacağım. Doladım ipimi. İkili trabzan yapıyorum halkama. Yine üç tane olacak. üç zincir. Doladım, yine aynı şekilde üç tane ikili trabzan. Bu hareketi bir, bir kere daha tekrarlayıp sıramızı bitiriyoruz. Sıra sonunda üç zincirimi çektim. Burada başladığım zincirlerin tepesine batıyorum. İpimi geçirip ilmeğimi kaydırıyorum. Şimdi beş zincirde üst sırama geçiyorum. Neden beş zincir? Hem buradaki köşeye rahat ulaşmak için hem de sıra sonunda da buradaki ilk üç zincirim bu köşedeki son trabzanım yerine geçeceği için. Onu da sıra sonunda öğrenmiş olacaksınız. beş zincirimi çektim. Hemen ipimi dolayıp köşeme batıyorum. üç tane ikili trabzan, üç zincir. Aynı köşeme tekrardan üç tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra diğer köşeye geçmek için iki tane zincir çekiyorum. Burada üç tane yapmıyoruz. Diğer köşeme geçtim. Yine üç tane ikili trabzan ve köşelerde üç zincirim var. Doluyorum, tekrar aynı köşeme üç tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Diğer köşeye geçmek için de iki zincir çekiyorum. Sıra sonuna gelip orada buluşalım. Sıramın sonuna geldim. Buradaki ilk üçlümü yaptım. üç tane zincirimi çektim. Şimdi ipimi doluyorum. Tekrar birinci ve ikinci trabzanımı yapıyorum. Ama üçüncüyü yapmıyorum. Hemen bu zincirlerimin içinden geçip ilmek kaydırıyorum ki burada da üçlü böyle grup görüntüsü oluşsun diye. Gördüğünüz gibi hiçbir fark yok. Şimdi burada rengimi değiştireceğim. Hemen açık rengimi alıyorum. Şöyle bir daire oluşturdum. Buradan da ilmeğimi oluşturdum. Bu beyazı pembenin içinden geçiriyorum ve pembe ipimi iyice sıkıyorum ki gözükmesin. Bu işlem sonrasında siz e, pembe ipinizi kesebilirsiniz. Yani buradan bağlayıp devam edebilirsiniz. Ama ben alttan yürüteceğim ipi, kesmeden devam edeceğim. İsteğinize kalmış bu. Şöyle gördüğünüz gibi bu ipi, pembe ipi şurada tutarak yürüteceğim. Yani buraya mesela batarken, burayı alırken ipi de almış olacağım. Yani iple beraber almış olacağım bu şekilde. Şimdi ipimizi değiştirdik. Açık renk ipimden hemen şöyle üç tane zincir çekiyorum. İpimi doladım, battım. İkili trabzan. Doladım, battım. İkili trabzan yapıyorum. İplerimi de yürütüyorum tabii dediğim gibi. Hemen iki tane zincir çekiyorum ve köşeme geçiyorum. Evet, köşemiz için pembe ipi alıyoruz. Buradan burayı germeyecek şekilde batıyorum. İpi gevşekçe çekiyorum. Bakın şurayı sıkmasın. Yani ipi böyle çok germeyelim. Burayı katlamasın. Gevşek şekilde zincir çeker gibi yaptık. Daha sonra bunu beyazın içinden geçiriyorum. Ve bu beyazı iyice kapatıyorum. Bu sefer de pembe yerine beyaz ipimizi arkadan yürüteceğiz. Hemen doluyorum, batıyorum. Trabzanlarıma devam ediyorum. Köşede olduğumuz için üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Doluyorum. Tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum aynı yere. iki zincir çekiyorum. Ortaya geçtim. Burada da pembe yapıyoruz. üç tane ikili trabzan.
İki zincir çekiyorum. Daha sonra açık renk ipimi aldım. Yine aynı şekilde burayı germeden şöyle gevşek şekilde buradan zincir çekiyoruz ve pembenin içinden geçirdim. Pembeyi iyice sıkıyoruz. Pembe ipimiz yine arkadan yürüyecek. Doladım, battım. İkili trabzan. Doladım, battım. İkili trabzan. Pardon. Köşede olduğum için üç tane zincir. Doladım, batıyorum yine. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincirim var. Daha sonra yine buradan batıp pembeyi çekiyorum. Pardon, beyazı bırakalım. Gevşek şekilde aldım. bir, iki, üç. Açık renkten geçtim. Sıkıyorum iyice. Buraya tekrar iki tane üçlü trabzan yapıyorum. iki zincir. Açık rengimle devam edeceğim. Battım, çektim. Hop, yine aynı işlem. Pembeyi sıkıştırdım arkadan. Köşede olduğum için üçlümü tamamladım. üç zincir çekiyorum. Doladım. üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki zincir. Pembeyle devam ediyorum. Açık rengimi sıkıştırdım. Doladım, battım. İkili trabzan, battım. İkili trabzan. Siz eğer yürütmekte zorlanırsanız dediğim gibi ipleri kesip e, düğümleyerek devam edebilirsiniz. İki zincirim var. Köşeme geçiyorum.
üç tane ikili trabzan, üç zincir ve üç tane ikili trabzan. Daha sonra da arada iki tane zincir çekiyorum ve bu başlangıçtaki üç zincirimin tepesine batıp ilmek kaydırıyorum. Bu şekilde üçüncü sıramı da bitirmiş oluyorum. Artık bundan sonrasında pembe ipimi kullanmayacağım. O yüzden pembe ipimi kesebilirim. Pembe ipimi kestim. Buradaki ilmeğimin içerisinden de açık renk ipimi geçirdim. Burada kestiğim parçayı da yine kaybolana kadar örgümle beraber yürüteceğim. Artık bundan sonrası klasik kare motif şeklinde ilerliyor. beş tane zincirimi çekiyorum. üç, dört, beş. Çektim, hemen yana üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir. Köşeme battım. üç tane ikili trabzan. üç zincir. Tekrar üç tane ikili trabzan. iki zincir çekiyorum. Orta boşluğuma geçtim. Buraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Artık bundan sonraki düzen aynı. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Sıramın sonuna geldim. Ben bir zincir çekip ipi kestim ama siz tabi daha büyük isterseniz bu motifi bir sıra daha gidebilirsiniz. Ama orijinali böyle. Siz tabi projenize uygun şekilde büyütebilirsiniz dediğim gibi. Sadece e, buralara birer tane orta daha eklenmiş olacak her sırada. Köşelerde yine aynı şekilde, ortalarda aynı şekilde. Sadece bir tane fazladan orta örmüş olacaksınız. O kadar. Ee, videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizimle kalın. Hoşça kalın.